Herkese selam. Biliyorsunuz ki biz Dizi Edits YouTube kanalında kocaman bir aile olduk. Siz benim ailem gibisiniz. Hepsi sizin sayenizde arkadaşlar. Sizin sayenizde bir sürü like aldık. Tabii ki de az like aldığı videolarımız da oldu. Yeri geliyordu arkadaşlar 8 like, 10 like, 12 like. Ama biz ne yaptık? Güvenimizi asla kaybetmedik. Hep güvendik, hep inandık. Çalıştık, çabaladık. İnandık arkadaşlar. İlla ki videolarınız yüzünden linçlendiğimiz olmuştur. Edit çok kötü diyenler vardır. Peki onlara sesleniyorum. Siz yapmayı deneyin arkadaşlar. Biz o editlere kaç saat uğraşıyoruz. Ha arkadaşlar, benim videolarım bir ara tutmuyordu. O yüzden ben bir yerden alıp atacaktım. Ama sonra hani kendim de atmaya başladım yine. Çünkü hani bunlar kendi emeğinin olması açıkçası daha doğru. Hani kendim yapmaya başladım. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi size ekranda like'larımı göstereceğim. Mesela arkadaşlar 132 like. Benim için ne kadar önemli biliyor musunuz? O 132 kişi videoyu beğenmiş. Ne kadar hani güzel bir duygu. Şimdi diğerlerini de ekrana göstereceğim. Yani yansıtacağım. 252. Arkadaşlar mesela insan hiç beklemezken, tutacağını hiç bilmezken o videoyu atıyor. Bir de bakıyor ki mesela o video tutmuş. O kadar güzel bir duygu ki. 225. 179. Arkadaşlar dediğim gibi hani tutmayanlar da var. Size onları da göstereceğim. Hani beni bu videoda da linçlemeyin. Hep tuttuklarını göstermiş falan demeyin. Çünkü diğerlerini de göstereceğim şimdi. Şunlar bitsin. 120. İlk videom arkadaşlar. İlk videom Blackpink videosuydu diyemiyorum bile. Blackpink videosuydu arkadaşlar. Hani 120 like alacağımı aklımdan geçirmemiştim bile. Çünkü hani hiç kimse beni tanımıyor. Daha kanalı yeni açmışım ve birden 120 like aldı arkadaşlar. 257 arkadaşlar. Hani dediğim gibi insan tutacağını düşünemiyor bile ama görünce o kadar mutlu oluyor ki.
554 arkadaşlar. Bunu görünce hani sevinçten ağlamıştım. Çünkü ben öyle şanslı bir kız değilim. Zaten benim bir sürü TikTok'ta fan hesabım vardı. Ama hiçbiri tutmamıştı. TikTok'taki videolarım da bu arada dizi edit hesabım var. Oradaki videolar da tutuyor arkadaşlar. Gerçekten onları da hiç beklemiyordum. Gerçekten onları da hiç bek. Ve arkadaşlar, şimdi size en şaşırdığımı göstereceğim. 974 like arkadaşlar. Neredeyse 1000 kişi beğenmiş arkadaşlar. Hani bunu söylemek bile çok güzel. Benim en çok like aldığım videom 974 Seyfer videosu. Gerçekten arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. O ellerinizde kanalıma abone oldunuz, videolarımızı beğendiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bu hesabı 2 Nisan tarihinde açtım arkadaşlar. Şimdi ise 18 Temmuz. Bilmiyorum arkadaşlar, YouTube'a 18 Temmuz'da mı atarım? Ama gerçekten çok güzel bir duygu. Bunu size söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle parça parça atarım. Çünkü hepsi sığmaz. Biliyorsunuz YouTube'da sadece en fazla 60 saniye olabiliyor. O yüzden parça parça atacağım. Arkadaşlar, hesabım toplam 142 bin izlenmeye ulaşmış. Heyecandan konuşamıyorum da, ulaşmış dedim demin. Gerçekten hesabı olanlar bu duyguyu bilir. Bugüne kadar arkadaşlar 119 video atmışım. Arkadaşlar, eğer hiçbir şeyim tutmasaydım ben de bir süre sonra bırakabilirdim. Çünkü insan hani artık yoruluyor, pes edebiliyor arkadaşlar. Videonun ilk başında dedim ki hani pes etmeyin. İşte kendinize güvenin ama arkadaşlar bir süre sonra insan yorulduğunu fark ediyor. Ve arkadaşlar 237 kişilik büyük bir aile olduk. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum arkadaşlar hepinizi. Kendinize iyi bakın. Dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Kendinize güvenin. Bu partta da arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. O duyguyu tekrar yaşarım. Bay bay.